Son bir yılda ayçiçek yağı %55, yumurta %50, mercimek %50, pırasa %40, tavuk eti %39, margarin %39 olarak fiyatı en çok artan gıda ürünleri arasında yer aldı. Bunlar temel gıda maddeler. Bir aile bunları evine götürmek mecburiyetinde. İnsanlar temel ihtiyaç maddelerini karşılayabilmek için çocuk bezi dahil, çocuklarına verecekleri harçlık dahil ne yapacaklarını şaşırdılar. Çaresizlik içinde kıvranıyor vatandaş. Bu tablo karşısında insan adeta uyan ey akıl, ey vicdan, ey insanlık diye bağırmak istiyor. İktidarda da böyle bir sıkıntı var. Bakıyor, görmüyor. Halbuki gözünün önünde sıkıntılar. Bundan dolayı ben iktidara seslenmek istiyorum. Türkiye'deki bütün siyasi partilerin tamamını şu ekonomik krizi siz olsaydınız nasıl çözerdiniz diye bir toplantıya davet edin. Fikirlerini alın. Biz zaten bunu basın toplantılarında dile getiriyoruz ama bu sanki iktidara bir tepkiymiş gibi algılanıyor. Vatandaşa yönelik bir şovmuş gibi algılanıyor. Değil, kapalı kapılar ardında oturup hangi problemlerle karşı karşıyayız ve bu problemleri nasıl çözeriz? Zarar görmezsiniz. Emin olun bundan istifade edersiniz. Bir deneyin ya. 18-19 senedir denemediniz bunu hiç. Sadece kavga, sadece vatandaşın önünde yürütülen bir mücadele.